Evrimin on dokuzuncu yüzyılın ilkel koşullarında ortaya atılan bir masaldan ibaret olduğunu anlamaya başlayan Avrupalılar, yaratılışınsa pek çok net delille ispatlandığını görmüşlerdir. Avrupa'da başlayan bu fikri aydınlanma materyalist, ateist, Darwinist çevrelerde tedirginlik yaratmıştır. Bu tedirginliğin en son belgelerinden biri de Avrupa Parlamentosu Konseyi tarafından hazırlanan rapordur. Yaratılış Atlası'nın Fransızca baskısının yayınlanmasının ardından Avrupa Parlamentosu Konseyi'ne bağlı olarak faaliyet gösteren Kültür, Bilim ve Eğitim Komitesi alelacele toplanarak Yaratılış Atlası'nın meydana getirdiği büyük şok dalgasının nasıl ortadan kaldırılabileceğini görüştü. Bu görüşmenin sonrasında yayınlanan raporda yer alan ifadelerse Darwinistlerin yaşadığı paniği ve içine düştükleri açmazı göstermesi açısından ibret vericiydi. Komitenin özellikle üzerinde durduğu birkaç nokta vardı. bir. Avrupalı Darwinistler, Yaratılış Atlası'nı ve Sayın Adnan Oktar'ın çalışmalarını bugüne kadar yapılan tüm yaratılışçı çalışmalardan daha tehlikeli olarak görmektedir. Avrupa Parlamentosu Konseyi Kararı madde elli yedi. Kendisi Hervé Le Guyader bu kitabı genellikle Anglo-Sakson menşeli olan bundan önceki yaratılışçı inisiyatiflerinden çok daha tehlikeli olarak görmektedir. iki. Yaratılış Atlası'nın etkisinin gün geçtikçe büyüdüğüne dikkat çekmekte ve eğer dikkatli olmazlarsa Avrupa'da Darwinizmin ve materyalizmin tamamen yok olacağından korkmaktadırlar. Bu nedenle çok geç olmadan harekete geçmek gerektiği hakkında fikirdaşlarını uyarmaktadırlar. Avrupa Parlamentosu Konseyi Kararı madde yüz dört. Yaratılışçıların giderek büyüyen etkisi hakkında detaylı çalışma, yaratılışçılık ve evrim arasındaki tartışmaların entelektüel uyuşmazlıktan daha ileri seviyede olduğunu göstermektedir. Eğer dikkatli olmazsak, Avrupa Konseyi'nin özünü oluşturan değerler, yaratılışçıların doğrudan tehdidiyle tehlikeye girecektir. Çok geç olmadan harekete geçmek, konsey parlamenterlerinin görevlerinin bir parçasıdır.
üç. Başta gençler olmak üzere Yaratılış Atlası'nda yer alan bilgilerin halk üzerinde müthiş etki oluşturduğu itiraf edilmektedir. Avrupa Parlamentosu Konseyi Kararı madde altı. Çocuklarımızda ciddi bir zihin karışıklığı oluşturma riski mevcuttur. Raporda gençlerin gerçeği görmeye başlamasından endişe edildiği görülmektedir. Burada bahsedilen zihin karışıklığı aslında zihnin açılmasıdır. Materyalist telkinlerle doldurulan, evrim yalanıyla aldatılan ve tek tip düşünmeye yönlendirilen zihinler artık ön yargısız düşünmeye başlamakta ve bilimin evrimi desteklemediğini görmektedir. dört. Raporun diğer maddelerinde de Adnan Oktar'ın Darwinizmi çürüten çalışmalarının ve Yaratılış Atlası'nın Türkiye'de ve Avrupa'da meydana getirdiği etkiler sıralanmaktadır. Avrupa Parlamentosu Konseyi Kararı madde elli beş. Harun Yahya'nın son çalışması Aralık iki bin altı yılında Yaratılış Atlası başlığıyla ortaya çıktı. yedi ciltlik bir serinin ilki olan bu kitap oldukça büyük. Zengin bir şekilde resimlendirilmiş yedi yüz yetmiş iki sayfayla Darwinizm ve evrim teorisini çürütmeye çalışıyor. Sonuç olarak ortaya koyduğu nokta ise son derece açık. Yaratılış bir gerçektir ve evrim bir yanılgıdır. Dahası, yazar keskin bir şekilde Darwinizmle faşizm ve komünizm gibi elleri kanlı ideolojiler arasındaki gizli bağları suçluyor. iki bin yedinin başlarında Yahya, çalışmalarının Avrupa'da ve dünya çapında kitle dağıtımını içeren bir taarruz başlattı. Dikkat edilirse, komitenin raporunda en çok kullanılan ifadeler tehdit, tehlikeli, dikkatli olmak gibi dehşet ve panik içeren ifadelerdir. Bu ifadeler Yaratılış Atlası için, yani sadece bir kitap için kullanılmaktadır ve Avrupa'daki Darwinizm ve materyalizme vurduğu ağır darbenin ispatı niteliğindedir. Avrupalı Darwinistler yüz elli yıldan bu yana ilk defa böylesine büyük, akılcı ve etkili bir ilmi mücadeleyle karşı karşıya kalmışlardır ve bunun şokunu yaşamaktadırlar. Bu nedenledir ki daha önce hiçbir yaratılışçı çalışma karşısında vermedikleri tepkiyi vermekte, bugüne kadar hiç yaşamadıkları bir korku yaşamaktadırlar. Rapor, materyalist kültürün yaratılış gerçeği karşısında son nefesini vermek üzere olduğunun tarihi bir belgesi hükmündedir.
Avrupa Konseyi'nin dört Ekim iki bin yedi tarihinde düzenlediği basın toplantısının ana konusu da toplantı boyunca masada duran Yaratılış Atlası olmuştur. Konseye son olarak rapor sunan Lüksemburglu politikacı Anne Brasseur, Yaratılış Atlası'nın Avrupa'da yayılmasının önüne geçilmesinin şart olduğunu dile getirerek eserden korktuklarını açıkça ifade etmiştir. Brasseur, basın toplantısında Yaratılış Atlası'nı kaldırıp gazetecilere göstererek kitapla ilgili şunları açıklamıştır.
Sont tous pareils, mais il y en a par exemple comme Harun Yahya, qui, qui est un, un créationniste turc, euh, islamiste, qui a publié ce livre.
Harun Yahya Müslüman Türk yaratılışçıdır. Bu ilk cildi. İki cildi daha var. Avrupa'ya yollandı.
C'est un volume de sept, il y en a deux qui viennent de sortir.
İki dilde. İngilizce ve Fransızca. Evrim teorisinin yalan olduğu, Darwinizmin terörün kaynağı olduğu, yirminci yüzyıldaki diktatörlerden vesaire sorumlu olduğu anlatılıyor.
Et euh, ce livre a été diffusé dans toutes les écoles euh, et institutions euh, universitaires de l'Europe. C'est sorti en deux langues, euh, en français.
Konsey yaratılışçılığın Avrupa'ya esas olarak Adnan Oktar'ın Yaratılış Atlası isimli kitabı yoluyla yayıldığını belirterek Avrupa ülkelerinden söz konusu eserin yayılmasının önüne geçmesini istemiştir. Ancak şunu da belirtmek gerekir ki, böylesine korku ve panik yaşamaları gerçekleri değiştirmeyecektir. Evrim teorisi bilimsel gerçekler karşısında yenilmiş, yok olmuş, geçerliliğini tamamen yitirmiştir. Ve Sayın Adnan Oktar'ın ilmi çalışmalarıyla bu gerçek tüm Avrupa kıtasına ulaşmıştır. Artık gerçeğin örtülmesi mümkün değildir.